Kızın nerede?
O solist en son gelecek.
Hadi bakalım koy.
Kendim koyamam.
Dur ben açıyorum. Buraya mı koyacaksın? Diğer tarafa değil, değil mi? Hadi git pankişi getir. Herkese merhaba. Pankekle yolculuk yapacağız. Bunu sizinle paylaşmak istedik ve bize anı olsun istiyoruz. Hazır mısın yolculuğa?
Biz çok hazırız.
<laughs> Pankek sen hazır mısın? Pankek.
Evet.
El sallayalım o zaman. Pati sallıyoruz. Pati. O zaman sen arkaya geçiyorsun. Açıyorum sana kapıyı. Diğer taraftan mı? Tamam sen o taraftan geç. Ben bunu buraya koydum o zaman.
Aynen.
Şuraya bırakıyorum. Yerleştiniz değil mi? Rahat mısınız?
Evet, çok rahatız.
Pankek sen rahat mısın? Pankek. Ay ya yerim seni.
Aşkım ya.
Merhaba. Yolculuğumuz gayet güzel gidiyor. Pankek de uyum sağladı bize. Şu an sessiz değil mi Zehra?
Evet.
Bir göstersene annesi kızımızı. Kumu olunca daha rahat oldu değil mi Zehra?
Pankek? Evet.
Arada bir miyavlasa da. Çok az yolumuz kaldı zaten.
<laughs>
Uzun sürmeyecek. Biraz mola veririz. Ondan sonra devam ederiz tekrar. Çok keyifli. İlk tecrübemiz. Düşündüğümüz kadar zor olmadı ama değil mi?
Yok, gayet kolay.
Şimdi ne yapıyor? Uyuyor mu?
Pankek. Kulaklarına bak. Pankek.
Ay sesime bak.
Efendim?
<laughs>
Yerim senin gözlerini.
Bir de gözü enfeksiyon kapmıştı değil mi Zehra?
Evet, sağ gözü.
Şu 2 günde geçti ama değil mi damlalarını kullandık?
Damlalarını kullanınca düzenli geçti hemen.
Yay burcu biraz hiperaktif kızımız. Hareketli. Biz devam edelim sonra tekrar görüşürüz. Artık mola zamanı. Pankek!
Şuna bak.
Pankek keyfin nasıl bebeğim? Mola verelim mi birazcık? Susadın mı sen? Pankek.
Aşkım.
Yalnız hayvan sevgisi çok başka bir şey değil mi bebişim? Hayvan deyince gerçi Zehra kızıyor bana ama.
Pankek sevgisi.
Evet, pankek sevgisi diyoruz. Bizim için bütün kediler, hatta bütün hayvanlar pankek.
Evet. Evet.
<laughs> Sokakta gördüğümüz her hayvan.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Kumuna girdi yine. Pankek! Nihayet yolculuğumuz bitti. Şimdi evimize geçiyoruz. Gel bakalım. Gel pankek. Ay ne kadar rüzgarlı.
Oh. Oh, pankeki öpme. Mis gibi kokuyor. Bal çocuk. Bal gibi, bal gibi. Evimize geldik, yerleştik. Zehra. <laughs> Acaba pankek nerede? Pankek.
Tabii ki en kuytu, en köşelere geçiyor.
Ay uyanmış. Bebeğim uyanmış.
Aşkım!
Günaydın. Gel aşkım. Pankek. Öyle uzaktan uzağa mı bakacağız? <laughs> Nasıl bakıyor? Zehracığım istersen pankekin yuvasını bir temizleyelim. Daha doğrusu ne diyorduk biz ona?
Temizle.
Yuvası değil.
<laughs> Tuvalet evi.
Tuvalet evini. Evet. Al bakalım poşeti. Bütün görevler Zehra'ya ait. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece pankeki seviyorum, değil mi?
Evet, en zor görev sana ait.
Evet. Bakımı sende.
Dur. Tuvaletini her temizlediğimde yanıma geliyor. Kontrol ediyor güzel temizliyor muyum diye.
<laughs> Bak gelecek mi şimdi?
<laughs> Bakalım gelecek mi?
Zehra da ufak bir kaza geçirdi. Parmağı sarılı. Minik bir kaza. Çok önemli değil. Hani gelmiyor bebeğim.
Dur. Gelir o. Bunlar çişimiz.
Ya bakıyor.
Yeni yapmış çünkü dağılıyor hemen. <laughs>
Peki nasıl ayırt ediyorsun çiş ya da şeyi?
Belli oluyor canım.
Ben kaç defa, belki 2 defa temizlemişimdir. Pankek bizde ne kadardır bebeğim? Kaç aylık oldu?
7 ay olacak.
7 aylık pankek. Yerde toka görüyorsunuz. Bu tokalar bize ait değil. Bize ait olan tokaların yerde ne işi olur, değil mi? Bunlar pankekin oyuncağı. Yani kendi oyuncakları dururken ne yapıyor pankek? Bizim tokalarla oynuyor. Ve yerini keşfetmişti, gidip orayı alıyordu değil mi bebeğim o kutuyu?
Evet ya, çok seviyordu.
Pankek. Bir tokası da burada. Bak kum yapmış buraları.
Kızım. Pankeki.
Güzelliğini yerim senin. Damlaları bugün son gün olacak. Nasıl gidiyor durum?
Arkalara ulaşmaya çalışıyorum. Bu da çişimiz.
Burası yalnız çok güzel. Şöyle bir ormanı görüyoruz. Harika bir manzara.
Sen etrafı izle, ben temizlerim tuvaleti.
Tamam. Manzara harika. Bir köyün içinde. Pankekin maması ve suyu.
Bak kakamızı da yapmışız.
<laughs> Her gün temizlemek gerekiyor yoksa rahatsız oluyor değil mi bebişim?
Evet.
Ay bu niye dağıldı? Böyle miydi?
Bazen dağınık oluyor, bazen şey bütün.
Ha. Bitti tuvalet temizliği. Güzelimiz. Prenses.
Mis gibi kokuyor değil mi bebeğim?
Evet ya, öpmek çok tatlı bunu.
Ay öptükçe öpesi geliyor. Benim ilk başta büyük bir korkum vardı. Kapıyı kapatırdım hatta. 10 günde geçti korkum. Şimdi öpmeden duramıyorum.
Bıyıklara bak, bıyıklara, pembe ağza bak.
Gözlerinin güzelliği.
Şu patisini kıvırması.
Evet. Uyurken çok sevimli.
Ya sen çok mu güzel bir kızsın? Pankekim.
Bak. Konuşuyor. <laughs> Annesiyle konuşuyor. Ne diyor sana? Burnundan öpüyorsun. Ay çenesinden.
Oh.
Ya ben de öpmek istiyorum. Alır mısın telefonu?
Oh.
Biraz da ben öpeyim.
Bal. Bal.
Şimdi ben seni kucağıma alacağım. Ve biraz da ben öpeceğim. <laughs> Ve biraz da ben seveceğim. Olur mu? Olur mu? Şu güzelliğe bak ya Rabbim ya. Gel dışarı izleyelim beraber. İzleyelim mi?
Ya bebek gibi.
Bak dışarıya. İnmek istiyor. E ben seni yemek istiyorum ama. Öpmek istiyorum. Burundan. Birazcık burundan öpücük. Gözüne damla damlatacağız, çıkartamıyoruz pankeki. Bütün oyuncakları attık. Ama yok. Çıkmaya niyeti yok. Pankek! Son çağrı olarak bebeğim çeksene bir ayaklarını çeksene. Kapıyı açtık. Çünkü kapıyı açtığımızda koşa koşa geliyor. <laughs> Kapıyı açtık ama bakalım. Pankek! Hadi gel bak kapıyı açtık, dışarı çıkacağız. Hadi. Kapıya bakıyor ama biliyor musun Zehra?
Ama gelmiyor.
Gelmiyor. Baksana gözlerine pörtlek.
Sanki anlıyor var ya, yakalayacağız.
Evet evet anlıyor. Pörtlek gözlü. Pankek. Ne? Öpme mi diyorsun? Oh mis gibi mis gibi. Diğer taraftan da Zehra ile bayılıyoruz pankiş öpmeye.
Kızım. Burnunu yerim.
Şimdi şey yapalım mı? Pankek oyun oynarken neler yapıyor onları devamı gelsin.
Tamam.
Öyle yapalım. Pankekle oyun oynayacağız. Ve bu şekilde videomuz bitiyor. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kaldır yine yukarı.
Aşkım.
O da kaldırıyor kafasını. <laughs>
Çık kızım.
Bak ya kafayı kaldırıyor sadece, çıkmıyor.
Hop.
Bir şey duydum. Ay sinek görmüş. Pankek sinek avında. Ne? Ne oldu?